Davetçi kardeşim, ya işini kaliteli yaparsan, işini kaliteli yaparsan seni gittiğin her yerde baş üstünde taşırlar. İşini kaliteli yap. İyi yap. Bir de senden alacakları ilmi ücretsiz olarak alacaklarını anladıkları anda sana kral gibi muamele ederler. Hayatını bu işe adamışsın ve hiçbir ücret menfaat beklemiyorsun. İnsanlar sana kral gibi muamele eder. Seni çok severler. Onların kalplerine bu sevgiyi Allah koyacaktır. O hadis-i şerifi burada zikrettim zaten, uzun bir hadistir. Cebrail aleyhisselam meleklere o kişiyi tanıtır. Melekler insanların kalbine o kişiyi zikrederler, bahsederler. İnsanlar o kişiyi sever, elinde olmadan seni severler. Sen istiyor musun bütün insanlar seni sevsin? Hayat kurtar. Hiçbir şey bekleme. Allah sana öbür tarafta çok daha iyilerini verecek. Bak burada almayabilirsin. Öbür tarafta Allah burada almayacaklarından çok daha büyük şeyler verecek. Bir, bir iki hidayet mesajı okuyayım. Hem bir tane güzel haber var. Bunu da okumam lazım. Kardeşim kaç dakikam var? Oo tamam kardeşim. Tamam. Bir tane okuyacağım o zaman. Bismillah. <clears throat> Bir ablamızdan mesaj geldi. Hocam ben YouTube'da rüyamın anlamını ararken sizin videolarınıza denk geldim ve izlemeye başladım. Bir rüyasının anlamını ararken bizim herhalde rüya başlıklı bir iki sohbetimiz denk gelmiş orada, tık tıklamış. O gün bugündür tüm sohbetlerinizi her gün vakit buldukça dinliyorum. Sohbetlerinizi görene kadar sadece namazın farz, Kur'an okumanın sevap olduğu dışında hiçbir şey bilmiyordum ve bir Müslüman olarak dinimle ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Bakın, Müslüman bildiği tek şey var, namaz kılmak farzdır, Kur'an okumak sevaptır. Haramlar nedir? Mekruhlar nedir? Müfsitler nedir? Namaz nasıl bozulur? İnsanlara karşı vazifemiz ne? Karımıza karşı vazifemiz ne? Çocuklara nasıl bakmak zorundayız? Komşularla alakamız ne? Bununla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Müslüman. Ben Müslümanım. Kur'an okursan sevap kazanırsın, tamam. Böyle Müslümanlık olur mu ya? Bunlar ancak tahrif olmuş dinlerde olur. Yahudilikte, Hristiyanlıkta. Üç tanrı var da kurtul, bitti. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sohbetlerinizi dinledikten sonra Allah'ın izniyle örtünmeye karar verdim. Bak bu kardeşim de sohbetler vesilesiyle örtünen bir kardeşimiz. Ve artık daha bilinçli bir şekilde namaz kılıyorum ve Kur'an okuyorum. Allah sizden razı olsun hocam. Ablacığım Allah senden razı olsun. Rabbim ayaklarını bu hak yoldan kayırmasın. Amin. Biliyorsunuz ülkemizde klasik bir Müslüman profili var. Namaz sevap, oruç tutmak sevap, Kur'an okumak sevap. Haramlara falan hiç girme, çok derine dalma. Sadece sevap point biriktir. Bilgisayar oyunu mu oğlum bu? Oyun mu oynuyoruz ya? Experience kasarsın, karakterini güncellersin falan, kırk level, elli level yükseltirsin. Kuvvetlendikçe yeni yeni özelliklerin açılır, yeni savaş vuruşların ortaya çıkar. Oyun mu oğlum bu? Sevap pointle bitmiyor olay. Haramlardan kaçman gerekiyor. Bazı haramlar var ki bütün sevap pointleri sıfırlıyor. Bütün sevap pointler gidiyor. Bak o abi ne dedi? O cahil abi ne dedi karısına? Örtü sana yakışmıyor, tesettür sana yakışmıyor. Bak Allah'ın ayetini inkar ettin. Bütün sevap pointler gitti mi? Bir adam dinden çıktığı anda, mürted olduğu anda bütün sevapları siliniyor. Sıfır. Adam yaptığı bir yanlış anlaşmayla, bir imza ile, bir şirketin reisi yaptığı yeni bir anlaşmayla batakçılara bir imza atıyor. Vekaleti sahte bir avukata bir veriyor. Adamın her şeyini el koyuyorlar. Tek bir imza ile adam her şeyini kaybediyor mu, kaybetmiyor mu?
Tek bir tetik çekmeyle adam bütün kariyerini bitiriyor mu bitiriyor mu? Tetik çekiyor, giriyor bir yere. Ünlü bir futbolcu bir gece kulübüne bir girmiş, bir tetik çekmiş, kariyer bitti. O adamın işi bitti artık. Bak bir tetikle ya, dayanamıyorsun, tetik çekiyorsun. Bir hamleyle her şeyini kaybedersin bu dünyada. Bu dünya böyle bir dünyadır. İmtihan dünyasıdır. Sen bu tek hamleyle her şeyini kaybedebileceğin sözleri, kafirden sözleri niye öğrenmiyorsun? Niye birkaç kitap açıp bakmıyorsun? Niye bir sohbet seyretmiyorsun? Her şeye vaktin var. Maç izlemeye vaktin var. Film seyretmeye, dizi izlemeye vaktin var. Bütün gün kulaklığında müzik. Tramvayda giderken sohbet dinleyen olduğu kadar daha çok müzik dinleyenler var. Dup dus dup dus yan taraftan boyuna müzik sesleri geliyor bana. Güya kendisi dinliyor. Bütün tramvayın kabini onu dinliyor. O da böyle oynuyor dinlerken. Allah'ım sen bu insanları kurtar. Beyin uyuşturucusu almış. Müzik demek beyin uyuşturucusu demektir kardeşler. İlimle doldurursan ağır başlı olursun, vakur olursun, daha dikkatli, daha temkinli olursun. Müzikle doldurursan o beyni, o müzik devamlı başında döner durur. Bir plak gibi devamlı döner ve uyuşturur beynini. Hiçbir şey düşünemezsin. Devamlı bütün gün aklında diline takılan o o nakarat gelir. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler. Dönüyor duruyor. <laughs> Şimdi ya bunun ne faydası var ya? Bunun ne faydası var ya? Allah'ım yarabbim sen bu insanlara hidayet nasip et ya. Hangi birini kurtaralım kardeşim? Hangi biri ya? Temel temel arabayla yola girmiş. Radyodan anons yapılıyor. Sayın vatandaşlar, şu yola tersten girmiş bir araç bütün araçları tehdit etmekte, kaza yapma ihtimaliniz yüksektir. Lütfen araçlarınızı durdurun. Araç yoldan çıkıncaya kadar, düz yola girinceye kadar. Temelde bir bakmış karşısına. Hangi biri terste diyor. Hangi biri? Hangi biri? Kendisi ters yola girmiş, bütün araçlar bu tarafa geliyor. Hangi biri diyor. Kendin girmişsin ters yola ya. Subhanallah. Sonra bu uyuşturucuyu eleştirdiğim zaman da benim hemen videolarımı kesiyorlar. Solcular, ateistler, komünistler. Hemen benim videoları veriyorlar. Bütün solcu sayfalarda ben hit oluyorum. Müziğe karşı olan gerici hoca. Başlıklar böyle hep. Sonra binlerce insan onları seyrediyor. Hemen bana mesajlar gelmeye başlıyor. Hocam hakikaten eleştirmek için baktık ama hamdolsun çok farklı şeyler uyandı. Anlatım tarzınızdan ve yüzünüzden kesinlikle samimi olduğunuz belli oluyor. Hiçbir karşılık beklemediğiniz için de anlattıklarınız beni ikna etti. Ve ben İslam'ı öğrenmek istiyorum. Nereden başlamam lazım? Bu tür bana yüzlerce mesaj geliyor. Allah'a hamdolsun. Bak davetçi kardeşim, ya işini kaliteli yaparsan, işini kaliteli yaparsan seni gittiğin her yerde baş üstünde taşırlar. İşini kaliteli yap. İyi yap. Bir de senden alacakları ilmi ücretsiz olarak alacaklarını anladıkları anda sana kral gibi muamele ederler. Hayatını bu işe adamışsın ve hiçbir ücret menfaat beklemiyorsun. İnsanlar sana kral gibi muamele eder. Seni çok severler. Onların kalplerine bu sevgiyi Allah koyacaktır. O hadis-i şerifi burada zikrettim zaten, uzun bir hadiste. Cebrail aleyhisselam meleklere o kişiyi tanıtır. Melekler insanların kalbine o kişiyi zikrederler, bahsederler. İnsanlar o kişiyi sever. Elinde olmadan seni severler. Sen istiyor musun bütün insanlar seni sevsin? Hayat kurtar. Hiçbir şey bekleme. Allah sana öbür tarafta çok daha iyilerini verecek. Bak burada almayabilirsin. Öbür tarafta Allah burada almayacaklarından çok daha büyük şeyler verecek.
Hiçbir kul Allah'tan daha zengin değildir. Allah'tan daha zengin olan bir tek kavim var, Yahudiler. Yahudiler ne dediler? Allah cimridir, biz zenginiz. Allah fakirdir, biz zenginiz dediler. Allah'ın onlar, onlara lanet etmesinin sebeplerinden bir tanesi budur. Sen, sen kimsin be? Kimsin sen? Hesap günü yaklaştı. Gargat ağacının arkasında yakalarım seni. Yakalarım. Silahsız ve tehlikeliyim aynı zamanda. Biliyorsun. Bacaklarımı ellerim gibi, kalem gibi kullanırım yani. Hani bazıları biliyorsunuz ellerini çok iyi kullanır boksörler falan. Biz tekvandocular da bacaklarımızı kollarımız gibi kullanırız.